Hello, benim hakkımda Google'da arattıklarınızı siz boşuna aramayın diye ben buraya gelip bizzat yerine cevaplıyorum. Başlıyorum. Deniz Dülgeroğlu nereli? Bu soru benim çok kafamı karıştırıyor. Kim nereli? Babam Uşaklı, annem Kayseri Çerkesi. Ben Karabük'te doğmuşum. Şu an hiçbir alakam yok. 10 yaşımdan beri de İstanbul'da yaşıyorum. Deniz Dülgeroğlu nasıl ünlü oldu? İlk olarak Twitter'da aktif kullanmaya başlamıştım. Sonra Twitter'da çok takipçi yapınca podcast'imi yayınladığımı oradan duyurdum. Podcast'im de o yüzden Türkiye listesinden ilk 10 küsürüncü olarak giriş yapmıştı listeye. Sonra podcast'ler vesilesiyle Instagram takipçim arttı. Hepsi birbirini besledi. Twitter'ımı da birileri sağ olsun kapattı. Deniz Dülgeroğlu nasıl zengin oldu? Para anlamında çok <laughs> zengin değilim. Üzerime yapılmış hiçbir mal, mülk, hiçbir şeyim yok. Ama kapasite, beceri anlamında çok şey depoladım kendime. Bir sürü dövme yaptırdım falan, o anlamda <laughs> zenginim. Deniz Dülgeroğlu eğitimi. İlkokul Demirçelik İlkokulu, ortaokul lise Robert Koleji, Marmara Üniversitesi'nde diş hekimliği fakültesini bitirdim. Sonra da çene cerrahisi alanında uzmanlık yaparken, doktora yaparken bıraktım, reklam yazarı oldum. Deniz Dülgeroğlu'nun terapisti kim? Terapistim bu soruyu cevaplamamamın okey olduğunu söyledi. Deniz Dülgeroğlu'nun babası kimdir? Babam da doktor, nöroloji uzmanı. Deniz Dülgeroğlu kitap listesi. Instagram hesabıma girerseniz hep bahar kitapları, yaz kitapları diye mevsim mevsim böyle öne çıkan storyleri sabitliyorum. Deniz Dülgeroğlu'nun sevgilisi yok. Deniz Dülgeroğlu diş hekimi idi. <laughs> Deniz Dülgeroğlu doğum günü 8-6-8-6. Deniz Dülgeroğlu'nun kocası kimdir? Senin kocan yok. <laughs> Yok öyle biri. <laughs> Deniz Dülgeroğlu nasıl zayıfladı? Benim orijinal kilom zaten yok. Ben hep bir kilo alırım, bir kilo veririm. Böyle bir 5-6 kilo, bazen 10 kiloya kadar çıkıyor. O yüzden zayıfladım mı, şişmanladım mı? Orijinali neydi bilmiyoruz. Deniz Dülgeroğlu'nun annesi kim? Annem de diş hekimi. Emekli oldu artık pandemiden sonra. Onun da ne yaptığını bilmiyorum çünkü o da benimle konuşmuyor. Deniz Dülgeroğlu'nun boyu kaç? 1.60.
Az önce Google'da hakkında merak edilenleri cevapladın. Şimdi iki seçenekli sorularla seni daha yakından tanımaya çalışacağız. Bu haftaki konuğumuz Deniz Dülgeroğlu. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazırsan başlıyorum.
Hazırım.
Yazmak mı okumak mı?
Yazmak çünkü acılı ama daha zevkli.
Peki kitap okumak mı sinemaya gitmek mi?
Kitap okumak.
Sosyal bir kelebek olmak mı? Az ama öz dostluklar mı?
Az ama öz dostluklar.
Yalnız tatile çıkmak mı, arkadaşlarla tatile çıkmak mı?
Yalnız saatle çıkmayı çok seviyorum.
Pizza mı, sushi mi?
Sushi.
Yakışıklı erkek mi, akıllı erkek mi?
Allah aşkına geçtik artık iyi kalpli erkek. <laughs>
<laughs> Peki sakin bir yaşam mı, hareketli bir yaşam mı?
Çoğunlukla sakin bir yaşam.
Avrupa yakası mı, Anadolu yakası mı?
Avrupa yakası.
Metro mu, metrobüs mü?
İkisi de bebeklerim ya. <laughs> Çok üzülürüm, araba kullanamıyorum çünkü ikisi de... Ama metroda daha nezih bir kitle var diyebiliriz. <laughs>
Evet.
Sade kahve mi, sütlü kahve mi?
Sütlü kahve.
Peki Taksim mi, Kadıköy mü?
Ya son zamanlarda Kadıköy eğlenmeye daha çok seviyorum ama yaşamak için hala Taksim.
Yerli müzik mi, yabancı müzik mi?
Yerli müzik.
Sütlü çikolata mı, bitter çikolata mı?
Sütlü çikolata.
Kahvaltı mı, akşam yemeği mi?
Kahvaltı genelde yapmıyorum, akşam yemeği.
Tatlı mı, tuzlu mu?
Eskiden tatlıydı, artık tuzlu.
Topuklu ayakkabı mı daha rahat, spor ayakkabı mı senin için?
Ben spor ayakkabıyla yaşıyorum ama özel zamanlar için hem daha iyi aradaki fark ortaya çıkıyor. Topuklu giyince değişmiş oluyorsun. <laughs>
Peki spor salonu mu, açık havada yürüyüş mü?
Ben spor salonu seviyorum.
Akşam yemeği mi, after party mi?
After party.
O zaman kokteyl bar mı, meyhane mi?
Meyhane. Ben konuşmalı içmeyi seviyorum. Böyle mesela tekno müzik falan dinleyip dans etmeyi de anlamıyorum. <laughs> İçiyorsan bir otur karşıma ya. <laughs>
Küçük ev mi, büyük ev mi?
Büyük ev ablukada değilsin gerçekten.
<laughs>
<laughs> Küçük ev. Ben büyük evlerde korunma duygusunun kaybolduğunu düşünüyorum. Sığınma hissinin.
Peki evden çalışmak mı, ofisten çalışmak mı?
Evden çalışmak, ofiste bir sürü insan, bir sürü dert.
Instagram mı, Twitter mı?
Twitter'ı çok seviyordum da kapattılar. <laughs> Benimkini. <laughs>
Peki podcast yapıyorsun ama YouTube'a da içerik üretiyorsun. Sence Spotify mı, YouTube mu?
Spotify.
Peki podcast mi, video içerik mi?
Podcast ya, podcast aşırı seviyorum.
Peki yayıncılık mı, influencerlık mı?
Yayıncılık. Influencer'la birazcık ekmek kapısı olarak bakıyorum. Hani çok sevdiğimden yapmıyorum.
Telefonla konuşmak mı, mesaj atmak mı?
Hangi seviyede olduğumuza bak. <laughs> Ama günlük hayatta kesinlikle mesaj atmak. Aramayın beni.
Biraz kişisel ikilemlerle devam edelim. Yemek yapmak mı, dışarıdan söylemek mi?
Hep dışarıdan söylüyorum.
Peki ev insanı mısın, dışarı insanı mı?
Ev insanıyım.
Gündüz insanı mısın, gece insanı mı?
Gece insanıyım.
Yaz tatili mi, kış tatili mi?
Yaz tatili. Denize bayılırım.
Peki plan yapan mı, plana uyan mı?
Hayatımda hiç plan yaptığımı hatırlamıyorum. Ben hep birilerinin seni çağırıyorlar, gidiyorum. <laughs>
Risk almak mı, garanticilik mi?
Risk almak mı, garanticilik mi? Hiç sevmem garanticilik ben ya. Yani o zaman macera kalmıyor.
Anlatmak mı, içine atmak mı?
<laughs>
<laughs> Sana biraz saçma bir soru oldu ama.
Hiç içime attığım bir şey yok herhalde. Anlatırım.
Panik yapmak mı, soğukkanlılık mı?
Soğukkanlıyım artık. Eskiden panik bir insandım.
Affetmek mi, kin tutmak mı?
Hiç kin tutmuyorum gerçekten. Ama affetmek şöyle, hani affetmek değil, kabul ederim. O insana gidip de affettim, sorun yok, devam edebiliriz demiyorum. Bu böyle ve yollarımız ayrılsın.
Gösteriş mi, mütevazılık mı?
Yalandan ve mütevazılık değil ama gösteriş yapmanın da olduğun gibi yaşa, bu kadar.
Peki sence ilk buluşmada hesabı erkek mi ödemeli yoksa ortak mı ödenmeli?
Ortak ödeyelim bence. Çünkü aksi halde bunu romantik kabul ediyorsak kadın erkek eşitsizliğini desteklemeye devam etmiş oluyoruz. Yani bu erkek niye gittiği bütün ilk date'lerde parasını ödeye ödeye gezecek, bir de Türkiye şartlarında zaten hiç tartışmaya bile açık değil. <laughs>
Aşk mı, dostluk mu?
İkisi birbirine alternatif değil ki. Yani nasıl seçebilirim? Yani ama şöyle söyleyeyim. Aşık olmadan yaşayabiliyorsun, dostluk olmadan yaşayamazsın.
Anı yaşamak mı, planlı olmak mı?
Ben hep anı yaşıyorum.
Son dakikacılık mı, dakik olmak mı?
Bunda da yaşlandıkça değişti ya. Eskiden son dakikacıydım, şimdi stres yaparak çok vaktimi yediğimi fark ettim, kötü geçirdiğimi. O yüzden kaliteli geçirmek için zamanında yapıyorum her şeyi.
Siyaset konuşmak mı, sanat tartışmak mı daha çok keyifli senin için?
Keyif dersek sanat tartışmak keyifli ama siyaset tartışırken tansiyonum yükseliyor, kendimi kaybediyorum. Kaptırmak anlamında daha çok kaptırıyorum.
Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi sence?
Çok gezen bilir gerçekten çünkü okuyarak başkalarının tecrübelerini alıyorsun. Gezersen kendi tecrüben olur.
Doğal olmak mı, estetik mi?
Yani estetik güzellik anlamındaysa doğallığa karşı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Doğal olarak da zaten gözümüz güzelliği istiyor.
Teşekkür ederiz bu hafta konuk olduğun için.
Rica ederim.